Evet arkadaşlar, soru çözümlerimize amatör testimizle devam ediyoruz. Birinci sorumuzu hemen okuyorum. Türklerin Arap Müslümanlarla ilişkileri süreciyle ilgili bu tabloda numaralanmış eşleştirmelerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Hemen biri okuyorum. Müslümanların Türklerle teması, ilk temas kimin dönemindeydi? Komşuluk olduğu dönem Hazreti Ömer dönemiydi. Burada bir yanlışlık yapılmış. İkiye bakalım. Müslümanların Türklerle savaşlarının başlaması da kimin dönemiydi? Hazreti Osman. Bu ikisi yanlış. Yani sorumuzun cevabı 1 ve 2. Yine diğerlerini de okuyalım. 3. Türklerle Müslüman Arapların savaşlarının şiddetlenmesi Emeviler dönemiydi değil mi? Irkçı politikaları da etkiliydi bunda. 4'e bakalım. Türklerle Müslümanlar arasındaki iyi ilişkilerin başlaması da ümmetçi, hoşgörülü politika izleyen Abbasiler dönemiydi. Demek ki 1 ve 2 yanlış. İlk temas Hazreti Ömer, ilk savaşlar Hazreti Osman döneminde Türklerle Müslüman Araplar arasında. İkinci sorumuz 2018 AYT sorusu. Bu uygulamanın bir benzeri Karahanlılardan önce aşağıdaki devletlerden hangisinde görülmüştür? Karahanlı Devleti'nde devletin iki ana kısmı ayrılarak yönetilmesi uygulaması bulunmaktadır. Bu Arslan Han, Buğra Han, İlek Han ve benzeri unvanlarla hanedana mensup hükümdarların hüküm sürmesinden de anlaşılmaktadır. Arkadaşlar bu benzeri bir olay kimde vardı? İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinden Köktürklerde vardı ki biz ne dedik? Karahanlılar İslamiyet'ten önceki Türk geleneklerini devlet yönetiminde ne yapmışlardır? Sürdürmüşlerdir. Şimdi üçüncü sorumuza birlikte bakalım. Kök tanrı inancı ve İslamiyet ortak özelliklerini bulacağız burada. Olmayanı bulacağız daha doğrusu. Şemada Y ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor. Ahiret inancı ikisinde de var. Yeryüzü ve gökyüzünün yaratıcısı görülmez var. Tanrı adına kurban kesme ikisinde de var. Cihan şumul anlayışı arkadaşlar ikisinde de var. Cihan şumul anlayışı. Türklerdeki cihan şumul anlayışı İslamiyet'te cihat kavramıydı. İbadet mekanları arkadaşlar aynı kavramı biz ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. İslamiyet'ten önce özellikle bir ibadet mekanı diye bir mekan belirtmemiştik. Dördüncü sorumuza geçiyorum. Hemen okuyalım birlikte.
Yukarıdakilerden hangileri Selçukluların kurduğu Nizamiye medreselerinin açılma nedenlerinden biri değildir? Bakın, Nizamiye medreselerinin açılma nedenlerinden biri değildir. Batınilere karşı mücadele etmek var. Devlet adamı yetiştirmek. Bakın, devlet adamı yetiştirmek. Bu da var mı arkadaşlar? Genel itibariyle baktığımız zaman devlet adamı hani yetiştirmek, Nizamiye medreselerin açılma nedenlerinden bakın biri değildir diyor soruda. Buna göre olumlu olumsuz okuyacağız. Bu da var. Devam ediyorum. Üçüncüsü ordunun asker ihtiyacını karşılamak. Böyle bir amacı yok. Sorumuzun cevabı Bursa. Bakın dördüncü sorumuz. Beşinci sorumuza bakalım. 2015'te çıkmış bir LYS sorusu. Hemen sorumuzu çözelim. Nizamül Mülk, Cenab-ı Hak her dönemde insanlardan birini seçer ve onu hükümdarlık vasfıyla donatır demiştir. Nizamül Mülk'ün bu ifadesi aşağıdaki Orta Asya Türk devlet geleneğindeki kavramlardan hangisinin Selçuklularda da görüldüğünü gösterir. Bakın devlet yönetiminde Orta Asya Türk geleneğindeki o olay neydi? Arkadaşlar kuttu. Kut anlayışına göre de hükümdara yönetim yetkisini yine kim vermişti? Tanrı vermişti. Bu ifadeler benzer. İslamiyet'ten önceki kut anlayışı devlet hanedanın ortak mülküdür, malıdır anlayışı İslamiyet'ten sonra da devam etmiştir. Sorumuzun cevabı Bursa. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Altıncı soruyu birlikte okuyalım. Buna göre Ilgar'ın yanıt anahtarı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Necdet öğretmenin Büyük Selçuklularla ilgili uyguladığı doğru yanlış etkinliği öğrencilerden Ilgar hatasız yapmış bu etkinliği. Hatasız yaptığına göre Ilgar'ın hangisi cevap anahtarı olabilir? Bize bunu sormuş. Hemen bakalım. Tuğrul Bey döneminde Abbasilerin koruyuculuğu üstlenmiştir. Doğru. Batıni düşüncesiyle mücadele ederken Nizamiye Medresesi kurulmuştur. Doğru. Bir dönem halifelik makamını kendi üstlerine aldılar. Yanlış. Osmanlı'ya kadar halifelik Türklere geçmedi. Anadolu Türk Birliği'ni sağladılar. Yanlış. Anadolu'da ilk fetihleri başlattılar. Toprak aldılar. Beylikler kuruldu ama Türk Birliği'ni sağlamadılar. Sorumuzun cevabı ne oldu? Ceyhan oldu. Şimdi 7. sorumuzla devam ediyoruz. Bakın 7. soru. Araplar dışında İslamiyet'i kabul eden ilk kavimler ve kabul ettikleri dönem aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 7. sorumuzda arkadaşlar Acemler, İranlılar Hazreti Ömer döneminde İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Bakın tek tek gideceğim ben. Kürtler yine Hazreti Ömer döneminde, Berberiler ise Emeviler döneminde İslamiyet'i kabul etmişti. Kuzey Afrika halkı.
Bakın Acemlerle Kürtler Hazreti Ömer, Berberiler hangi dönem İslamiyet'i kabul etmişler? Emeviler döneminde İslamiyet'i kabul etmişlerdir. 7. sorumuzun cevabı Bursa. 8. sorumuz çıkmış bir soru. 2014'te daha önce LYS'de çıkmış bir soru. Hemen bakalım. Yukarıdaki tanımların karşılıkları aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Selçuklularda hükümdar çocuklarının eğitim ve yetiştirilmesinden sorumlu kişi. Buna biz ne demiştik? Atabey. Hemen yazalım buraya. Bakın tek tek gideceğim yine arkadaşlar. Burada geçelim şimdi yoksullara yiyecek dağıtmak amacıyla kurulmuş hayır kurumu. Aşevi de demiştik değil mi? İmarethane. İmarethane. Selçuklularda batı sınırında kendisine toprak verilen bey. Biz bunlara ne diyorduk? Uç beyliği diyorduk. Bizans sınırında kurulmuştu. Dördü okuyalım. Selçuklularda sultan tarafından bir bölgeye yönetmekle görevlendirilen hanedan mensubuna da biz ne diyorduk? Melikler diyorduk arkadaşlar. Biz bunlara da ne diyorduk? Melik. O zaman Atabey, İmarethane, Uç ve Melik hangisinde sırayla var? Cevabımız Bursa. Sorumuzun cevabı da çıkmış oldu. Dokuzuncu soru 2010'da çıkmış bir yine LYS sorusu. Aşağıdakilerden hangisinin bu düzenlemeyle ortaya çıkan durumlardan biri olduğu savunulamaz? Bakın yukarıda bir düzenleme var. Bununla ilgili bir sonuç olmayacak. Anlaştık mı bu konuda? Hemen bakalım. Büyük Selçuklularda iktalar askeri ve sivil devlet görevlerine hizmetleri karşılığında verilirdi. İkta sahipleri ikta olarak verilen topraklarda oturur, memurlar aracılığıyla vergileri toplardı. Bu vergilerin bir kısmıyla kendi geçimini sağlar, geri kalan kısmıyla da belli sayıda asker beslerdi. Sefere çağrıldığı zaman askerleriyle birlikte de sefere katılırdı. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. A. Hazinenin askeri harcamaların büyük bölümünden kurtarılması. Buna ulaşırız arkadaşlar. Niye? Bakın devlet para harcamadan topraktan elde ettiği gelirle ne yapmıştır? Asker yetiştirmiş. B. İktalardan elde edilen vergi gelirlerinin bir kısmının maaş karşılığı olduğu. Evet, burada bizzat dedik. Bak ne oluyordu? Maaşlarını da alıyorlardı. Geçtikçe ordunun tümünün atlı askerlerden oluşması. Böyle bir şey zaten söz konusu olmaz. Değil mi? Burayı içinde bahsettik. Sorumuzun cevabı C. D'yi okuyalım. Atlı askerlerin masrafının ikta gelirlerinden karşılanması. Az önce dedik toprak gelirlerinden karşılanıyor. E. Toprakların ikta sahiplerinin mülkiyetinde sayılmaması. Bunu da defalarca vurguladık. Burada da bak hizmet karşılığı veriliyor diye vurgulamış. Sorumuzun cevabı C. 10. sorumuz yine 2021 AYT sorusu. Yepyeni bir AYT sorusu değil mi arkadaşlar?
Ona bakalım hemen. Timur Han soyundan gelmediği için Han, Hakan, Sultan yerine emir unvanı kullanmıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında kavramlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Arkadaşlar burada ülüşle ilgisi yok. Ülüş hükümdara verilen ekonomik güçtü İslamiyet'ten önce. Bunu da yani hükümdar Tanrı'nın kendine lütfettiği ekonomik gücün halka eşit bir şekilde paylaştırmasıydı. Ben bir olanları ne yapıyorum? Eledim. Kut ve töreye bakalım. Arkadaşlar sorumuzun cevabı Edirne. Kut ve töre gereği Timur böyle bir şey uygulamıştır. Sorumuzun cevabı da ne oldu? Edirne oldu. Amatör testimizi de burada tamamlamış olduk.